Show Ana Haber Merkezi'ndeyiz. Genel Yayın Yönetmenimiz Rıdvan Bıyık'la beraberiz. Evet Rıdvan Bey, söz sizde.
Adapazarı'ndan geldi Nurettin. Kızı da bizde staj yapmıştı, dön kıza. Şimdi kızı Kanada'ya, Amerika'ya gidecek. Adapazarı'ndan misafirler geldi. O zaman da onu görmüyordum, mutluluk duydum. Aynı zamanda hemşerim. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Kabul.